İnşallah. Yani çok tarihi bir davet.
Haydi. Ya Allah.
Değerli arkadaşlar, kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli hemşehrilerim, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için her birerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, Türk milleti gerçekten çok nezih bir millet, çok farklı bir millet. Hani şair diyor ya, milli şairimiz Mehmet Akif, sen ki son ehli salibin kırarak salvetini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç Arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki aşara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış, sana göğsünü açmış duruyor Hazreti Peygamber diyor ya. İşte Türk milleti 1071'den bu yana, Anadolu'yu yurt edindiği o şanlı tarihten bu yana toprakları vatan yapan, kanlarıyla sulayarak, kanlarıyla bu toprakları sulayarak, su gibi kanlarını akıtarak bu milleti, bu memleketi bizlere hediye ettiler. Ve bizler de geçmişimizdeki bu şanlı tarihten ilham alarak, geçmişimize takılmadan önümüze bakarak Yine dün olduğu gibi bugün de yarın da mazlum milletlerin, mazlum toplumların her zaman umudu olarak inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bugün 15 Temmuz'da işte Altıeylül ailesi olarak bir bütünlük içerisinde şu etkinlikte bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Bakınız, Cumhur İttifakı olarak AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz burada. Sadece Cumhur İttifakı değil, sağ olsunlar Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerimiz ve İYİ Parti meclis üyelerimiz de buradalar. İşte Türk milleti olarak önemli günlerde, önemli konularda, milli konularda birlik, beraberlik içerisinde olmak bizim en büyük kazancımızdır. Ben buradan arkadaşlarımızı gördüğümüz zaman bu birlikteliği sağlamanın mutluluğunu yaşıyorum. Evet, inşallah bizler 6 Eylül olarak ilçemizden başlayarak bütün Türkiye'ye her konuda örnek olmak istiyoruz. Ve buradan bizim birlikteliğimizi bozmaya çalışanlara da sesleniyoruz. Yapamayacaksınız, başaramayacaksınız, bu milleti bölemeyeceksiniz, bayrağımızı indirttiremeyecek, ezanımızı Allah'ın izniyle indirttiremeyeceksiniz. Aslında bugün Mehtaran'ı dinleyip konuşma yapmayalım diyorduk ama bu önemli günlerde gerçekten, gerçekten coşkuya kapılmamak olmuyor. Onun için bizler birbirimizin kıymetini iyi bilerek ama geçmişimizden ders çıkarak işte bugün 15 Temmuz'da yaşanan o hadiselerin sergisini hep birlikte dolaşacağız. O zamanı unutmayacağız. O günleri unutmayacağız. Destanlarımızı unutmayacağız. Çilelerimizi unutmayacağız. Ama geçmişimize takılıp kalıp da geleceğimizi de heba etmeyeceğiz. Biz Türk milletinin bir ferdi olmaktan, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi olmaktan çok büyük şeref ve gurur duyuyoruz. Allah'a hamdolsun bugün dünyanın bütün mazlumları, Müslüman demiyorum, bütün mazlumları istisnasız yönünü Türk milletine dönmüş durumda. Niye? Çünkü gerçekten her yere, herkese adaletle muamele eden ancak ve ancak Türk milletidir. Ben hepinize katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Mevlam bize bir daha 15 Temmuzlar yaşatmasın. İnşallah bize yeniden şehit kanlarıyla bu topraklarımızı sulatmasın diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.